Arbequina, İspanyol, yağlık, bodur zeytin severler. Bugün Arbequina ile ilgili size kısa bilgiler vereceğim. Dikimi, sulaması, gübrelemesi, budaması hakkında genel bilgileri vereyim. Öncelikle ürünler doku kültüründen olduğu zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu anda fidanlar bir yaşında. Şu meyveleri görün. Bir, iki karış. Şuna bakın. Meyveleri görün. Kameraman arkadaşım göstersin. Bakın. Şimdi doku kültürü anacın aynısından alınıyor. Laboratuvar ortamında üretiliyor. Zor bir üretim sistemi. Kaliteli bir üretim. Özellikle artık bu sene yetişemediğimiz için çelik üretimi de yaptık ama doku kültürlerimiz de elimizde hala mevcut. Dikimlerde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. iki buçuk metre sıra üzeri, dört metre sıra arası bir dönüme yüz adet gelecek şekilde dikim yapıyoruz. Bir dönüme yüz adet. Bakın bunu unutmayın. Bu çok önemli. Çok sık dikmek zarar veriyor. Ağaçlar birbirine giriyor. Çünkü İspanya bir otuz beşe dört dikiyor. Biz işte geldik Türkiye'ye bir buçuk diktik. Birbirine girdi. iki diktik, birbirine değdi. iki buçuk diktik. Şu anda tam güzel. Tek sıra sürüyoruz. Enine boyuna değil, sadece boyuna sürüm gerçekleştiriyoruz. İspanyol arbequina zeytin meyveleri küçük olan bir zeytin. Bakın yine göstereyim. Şöyle avucuma alayım. Bakın. Bakın arkadaşlar şöyle koyun, koyuyorum avucuma. Büyük zeytin değil. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. İnsanlar şunu söylüyor. Ya İspanyol arbequina meyvesi küçük. Arkadaşlar biz zaten büyük meyve demiyoruz ki. E, sofralık mı? Vallahi ben yapıyorum sofralık. Çok da lezzetli oluyor. Neden? Yağlı zeytin lezzetli olur. Yağlı et zeytin lezzetli olur. Mantık budur. Buna lezzetini veren yağı zaten. Yapabilirsin. Ama e, Türk milleti sofrada büyük zeytin seviyor. Onun içine gelen bir trille gruplarını özellikle biz sofrada işte ayvalık gruplarını sofrada, sofrada tercih ediyoruz. Ama yağlık diyorsanız dünyada altın madalya almış olan zeytin İspanyol arbequina zeytin. O diki iki buçuğa dört dikimi yaptık yüz adet. Ağaç normalde bakın iki yıl içinde şöyle meyve vermeye başlıyor. Diktiniz iki yıl sonradan bahsediyorum. Sabah diktim hemen bir ay sonra meyve değil. iki yıl sonra meyveyi almaya başladınız. Bunu meyve olarak kabul etmiyoruz. Tam verim oturması dikimden beş yıl sonra dört ila beş yıl bakın. Dikimden dört ila beş yıl. İyi bakımda dört yıl. Normal bakımda da beş yılda ağaç size ortalama yirmi beş kilo meyve beş litre zeytinyağı veriyor. yirmi beş kilo meyve şu şekilde. Bunlar da sıktırdığında beşe bir. beş kiloya bir litre zeytinyağı. Yani her ağaç beş litre zeytinyağı veriyor. yirmi beş kilo meyveden beş litre zeytinyağı çıkıyor. Biz dönüme kaç diktik arkadaşlar? iki buçuğa dört. yüz adet. beş litre zeytinyağı şu ağaç bana görevini tamamladı mı? Tamamladı. Her yıl aynı veriyor. Neden? Ağacın boyunu sabit tutuyoruz. üç buçuk metrede tutuyoruz. Toplaması kolay. Bakımı kolay. Ağaç sabit olarak yirmi beş yirmi beş veriyor her yıl. Periyosite göstermiyor. Yani bir sene verdim bir sene vermedim yapmıyor. Ya da bir sene verdim iki sene vermedim yapmıyor. Her sene bu meyveyi bu ağaç size veriyor arkadaşlar. Her sene para kazandırıyor. Bugün beş yüz litre zeytinyağını aldınız.
Bugün piyasada iki yüz liraya zeytinyağı var mı? Yok. iki yüz liraya sattığınızı düşünseniz beş yüz litre zeytinyağı ortalama olarak size yüz bin lira para kazandırır. iki yüz elliye satarsanız yüz yirmi beş bin lira. üç yüze satarsanız zeytinyağınızı yüz elli bin T L bir dönüm zeytinden zeytin parası, zeytinyağı parası kazanıyorsunuz. Bakın yüz elli bin lira. Arpadan, buğdaydan, armuttan, elmadan, mısırdan, yulaftan hiçbirinden bu parayı kazanamazsın. Pamuktan kazanamazsın, susamdan kazanamazsın. Ölmez bitmez. Yağını ben alıyorum. Arbequina yağını orijinal sıkımhaneye haber ver. Kamyonum geliyor, ölçümlerini yapıyor. Direkt biz orada ölçümünü yapıyoruz. Asit oranına bakıyoruz. Or- orijinal zeytini görüyoruz. Yağını alıyoruz. Paranın peşin hesabına geçiyoruz. Yağını nereye satacağım derdin yok. Ki farazi ben yetişemedim. Yağını depoya koydun. Ya kardeşim bir sene sonra sat, bir buçuk sene sonra sat. Yağ bozulmaz ki. Yeşil altın. Burada para kazanmanın yolu bunun gibi doğru zeytinler dikmek. Bu yemelik değil, yağlık bir zeytindir. Dönümden minimum yüz bin lira kazandırır. İki buçuğa dört bir dönüme yüz tane dikilir. Verim ömrü o videolarda gördüğünüz gibi bazı sahtekar adamlar videolarda çıkmış. Demişler ki işte on beş bin T L, on beş yıl ömrü var falan demişler. Bu arkadaşlar para almış. Tetikçilik yapar adamlar. Bunlar konuşuyorlar. Hepsi mahkemelik. YouTube'da ağzı olan konuşuyor. Kardeşim devlet on beş yıl ömrü olan zeytine sertifika vermez. Bir. İki. iki bin iki yılından beri sertifikası olan bir ürün. yirmi iki yıldır Türkiye'de üretiyoruz. Kuruyanı yok. Tamam mı? Sahtekarlıkları buradan çıkıyor. Ama kafa bulandırmak. Adamın elinde gemlik var mesela. Gemlikçi bu adama bir para veriyor. Al beş bin lira diyor. Çık. İnternette konuş. Çamura dizi kalsın. E kardeşim o para veren adam ortada yok. Videoyu çeken ortada yok. Herkes kaçmış ama ortaya bir çamur atıyorlar. Arkadaşlar İspanya Tarım Bakanlığı yüz elli yıl yaşam ömrü, iki yüz yıl, iki yüz elli yıl, e, pardon özür diliyorum. yüz elli yıl verim ömrü, iki yüz ila iki yüz elli yıl yaşam ömrü veriyor. Ben vermiyorum bunu. Bu zeytini üretmiş, anacını, klonunu çıkarmış olan ülke söylüyor bunu. yüz elli yılda ömür sana herhalde yetiyor yani. Onun için arkadaşlar kulaktan duyma şeylere inanmayın. Sizlere bazılar, insanlar bazı şeyler anlatır, bunlara inanmayın. Bizler bir telefon kadar yakınız. Arayın. Kaptan Tarım. Kardeşim bunun doğrusu nedir diye sor. Bana sorma, başkasına sor. Ama en azından doğru bilinen bir yere sor. Yanlış bilgilerle iş yürü yapmayın. Meyve küçük, yağlık zeytin. Bundan fazla zeytin de para kazandığım bir ürün yok. Bende üç yüz dönüm zeytin bahçesi var. on iki çeşit zeytinim var. on iki çeşit. Türkiye'de olmayan zeytinler var bende. Bana soruyorlar hangisinden para kazanıyorum? Arkadaşım yalanım yok. İspanyol Arbequina'dan kazanıyorum. Her sene meyve veriyor.
Her sene. Ama yerli zeytinler ne kadar iyi bakarsan bakayım mutlaka periyosite gösteriyor. Hiç vermez, hiç vermez desem de diyelim ki yüzde yirmi, yüzde otuz verim düşüklüğü oluyor. Bazı yerlerde hiç vermiyor. Bazı bölgelerde. Bunu yaşamayacaksınız. Her yıl meyve alacaksınız. Sulama ister mi? Evet arkadaşım, sulama ister. Bu çok önemli. Videoyu uzun tuttum, kusura bakmayın. Ama gerçekler acı. Her şeyi söylemek istiyorum bu konuda. Sulama <coughs> arkadaşlar istiyor. Nasıl istiyor? Şimdi diktiğimizde bir kere can suyu veriyoruz. onuncu ay, on birinci ayda bir kere can suyu. Yağmurlar başladıysa kışın sulama yok. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Yılda beş defa suyun yoksa tankerle dahi olsa suluyorsun. Ayda bir defa. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Yılda beş kere sulayamayacaksan, bahçeye gidemeyeceksen, dibini çapalayamayacaksan, otunu alamayacaksan git arpa buğday dik, ölümü bekle. Anlatabiliyor muyum? Bak, bir emek sarf edeceksin, para kazanacaksın. Su tankerini çağır köye. Gel diplerini ayda bir defa sula. Otunu çapala, dibini bir kere sula. Başka bir şey istemiyoruz. Diktikten sonra işte dibine şeker gübre atayım mı? on sekiz kırk altı atayım mı? on beş on beşim var atayım mı? Üre atayım mı? D A P gübrem var atayım mı? Bunlarla bana gelmeyin. İlk dikilen ağaca asla ve asla kimyevi gübre vermeyin. Adama diyoruz ki bir çay bardağı zorunlu kaldıysan at diyoruz. Adam iyi olur diye gidiyor iki, çar, iki tane su bardağı döküyor. Ya da bir kovayla döküyor. Ağacı kurutuyor. Arkadaşlar dibine doğal, organik, bizden de almanıza gerek yok. Kendi firmamızın ürettiği, içine yine köklendiricilerimizi koyduğumuz çok güzel hümik fulvik asitlerimiz var. Hümik fulvik asit kullanacaksın. Diktiğin zaman bir ağacın dibine dikecek ol, dökecek olduğun şey hümik fulvik asit. Sıvı gübredir. Tamamen doğaldır. Herhangi bir zararı yoktur. Ağacın kökünü yakmaz, kurutmaz. Fazla döksen herhangi bir sıkıntı olmaz. Onun için hümik fulvik asit kullanacaksınız. Ondan sonra da arkadaşlar suyla karıştırıp dibine dökeceksiniz. P H'ı dengeleyecek. Kireci çözecek. Organik değeri yükseltecek. Bu çok önemli. Yolumuz çalışıyor, traktörlerimiz çalışıyor. Sesleri duyuyorsunuz. Doğal ortamdayız arkadaşlar. Fidanlığımızdan çekiyoruz bu videoyu. Bunu diktikten sonra bize devamlı ulaşın. Besleme gübreleri hakkında bilgi vereceğiz. İşte pamuklu bit için bilgi vereceğiz. Yaprak kurdu için bilgi vereceğiz. İç kurduyla ilgili bilgi vereceğiz. Hangi ilaçları kullanacaksınız? Bunların tamamında biz destek oluyoruz. Bu zeytini diken para kazanıyor. İspanyol Arbequina Türkiye'nin önümüzdeki yüz yılına damga vuracak. Zeytinde bizi lider, zeytinyağında bizi lider yapacak. Sizler de para kazanmak sizlerin de hakkı bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar. Yine bilgide ihtiyaç olacak olursa Kaptan Tarım'a ulaşın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.